İşte derin uzayın hala açıklanamamış sırlarından bazıları. Amerika Birleşik Devletleri'li gökbilimci James Scotti bin dokuz yüz doksan bir yılında gökyüzünde ilginç bir şey fark etti. İlk gözlemlerini kontrol eden Scotti, gördüğü ilginç cismin tekrar nerede ortaya çıkacağını tespit etti ve teleskobunu o yöne doğru çevirdi. Standart varsayımlarla yaptığı hesaplamaların sonucu yanlış gibi görünüyordu. Scotti'nin keşfettiği şey her neyse, hız ve yön olarak bilinen hiçbir gök cismine benzemiyordu. Scotti daha sonra tesadüfen cismi tekrar gördü. Tuhaf cismin güneşin etrafında daireler çizdiğini fark etti. Dünyanın ve güneşin yerçekim sebebiyle sürekli yörüngesinden sapıyordu. Scotti'nin gördüğü cismin mantıklı tek açıklaması, Soğuk Savaş dönemi sırasında uzaya gönderilmesi muhtemel bir uydu olması. Fakat tuhaf cismin dünyaya bir önceki yakınlaşma tarihinin bin dokuz yüz yetmiş üç yılı olduğu saptandı. Bu saptamaya göre cismin, Soğuk Savaş döneminden kalma ihtimali olan bir uydu ya da uzay aracı olma olasılığı yoktu. Scotti'nin ne bulduğu bugün bile bilinmiyor.